Kayseri'de yapılamayan Kartal Katlı Kavşağı'nın önündeki Millet Bahçesi'nin içerisinde yine yapılamayan, temeller atılmış, çürümeye terk edilmiş cami temelimizin yanındayız. Bir hayırseverimiz camiden bahsetti. Belediye de ısrarla büyük bir kütle 20-30 bin kişilik cami yapacağını söyledi. Bunun bir kısmına cami, bir kısmına okul yapılsın, tekli eğitime geçilsin dediğimiz günleri hatırlıyorum. Ama bir yıl önce burada temeller atıldı. Bugün demirler paslanmaya yüz tuttu. Beton çürüyor. Cami inşaatı durdu ama bunu kimseyle paylaşmayan bir belediye başkanı var. Tabii ki Millet Bahçesi'nin sağından solundan geçen vatandaşlarımız gizli bahçe gibi gizli caminin temelini görmüyorlar. Ama bu sizin bizim paramız, milli servetimiz çürüyor. Daha önce de izah ettik. Niçin durdu? Niye yapılmıyor? Yanlış olduğunu mu fark ettiniz? Paranız mı yok? Kamuoyuyla açıklayın. Milli servetimiz burada yok oldu.